Nalkapon T V'den İzmir altılısına hızlı giriş. Altılının ilk ayağı dört yedi on iki. Altılının ilk ayağı dört yedi on iki. Altılının ikinci ayağı bir iki üç yedi on on iki. Altılının ikinci ayağı bir iki üç yedi on on iki. Altılının üçüncü yanında geçen Bursa'da Yemkenteri kazandığı yarışta bu gruba gözdağı veren dört numaralı kıyıcıyı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü yanında önde aşan aşanın fazla temposuna girmezse bir numaralı Toprak Akarca'nın kuyruğunu da yakalayamazlar. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının beşinci bir iki altı dokuz on on bir. Altılının beşinci bir iki altı dokuz on on bir kesinlikle ayrımsız. Altılının son ayağında kalitesini, şansını, bütün her şeyini bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm altı numaralı Opya'yı kralı kralı geçemez diyorum. Nalkapon T V'den herkese bol şans.